Bugün şambali tatlısı yapacağım. Unsuz, yumurtasız, yağsız şambali tatlısı. Şöyle dört su bardağı imliğim var. Şöyle bir bardak. Bir buçuk bardak da şekerim var. Onları da ilave ediyorum. iki bardak da yoğurdum olacak. Yoğurdumu da katıyorum. Bir buçuk paket kabartma tozum var. Onu da ilave ediyorum. Bir çay kaşığı dolu dolu. Bir çay kaşığı dolu dolu karbonatım var. Onu da ilave ettim. Bu ölçüm otuz beş santim tepsim içindir. Karışımı iyice hamur yoğur, yoğurur gibi yoğuruyorum. Koyu bir kıvam olacak. Şöyle tepsiye aktardıktan sonra bir yirmi yirmi beş dakika tepside dinlendireceğim. Ondan sonra fırınımda pişireceğim. Şöyle tepsime iki kaşık kadar sıvı yağ alıyorum. Şöyle yağlıyorum. Harcım yapışmasın diye. Şimdi harcımı içine döküyorum. Şimdi yirmi yirmi beş dakika harcımı tepside durduracağım. dört bardak şekerimi tencereye aldım. dört bardak da suyumu ilave ediyorum. Bir parça da limonumu içine attım. Eriyene kadar karıştırıp ocağın üstünden koyu bir şerbet yapacağım. Bir on üç on beş dakika arası kaynatacağım.
Şimdi bademlerim var. Bunları düzüyorum. Şimdi yirmi beş dakika dinlendirmiştim. Tatlımı şimdi dilimliyorum. Şimdi ısıttığım fırınıma tatlımı gönderiyorum. on beş dakika kaynattım şerbeti. İyice soğudu. Tatlımın da ilk sıcağı geçti. Şimdi şerbeti üstüne döküyorum. Bu tatlı bir beş altı saat dinlenirse, hatta yarına kalırsa daha da lezzetli olur. Tatlımız hazır artık.